Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizin konusu İslamiyet'in doğuşu ve değişim. İlk olarak arkadaşlar İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'ndaki duruma bakalım. Burada Araplar kabileler yani sülaleler halinde yaşarlardı. Kabileler arasında sürekli kan davaları vardı. Putperestlik yani put inancı çok yaygındı ve put ticareti yapılırdı. Kadınlara ve kölelere kesinlikle değer verilmezdi. Araplar arasında siyasi bir birlik yoktu. Toplumsal eşitlik yoktu ve güçlüler zayıfları ezerdi. Hazreti Muhammed dönemi gelişmelerine bakarsak ilk olarak altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret gerçekleşmiştir. Mekkelilerle altı yüz yirmi dört yılında Bedir Savaşı, altı yüz yirmi beşte Uhud Savaşı ve altı yüz yirmi yedide de Hendek Savaşı yapılmıştır. Mekkelilerle altı yüz yirmi sekiz yılında Hudeybiye Anlaşması imzalanmıştır. altı yüz otuz yılında da Mekke fethedilmiştir. Ve arkadaşlar Hazreti Muhammed döneminden sonra dört halife dönemi. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra İslam devletinin başına halife adı verilen yöneticiler geçmiştir. İlk dört halife seçimle iş başına geldi. Bu sebeple dört halife devrine Cumhuriyet devri de denilmektedir. Burada dört halife devrinde meydana gelen gelişmeler verilmiştir. İlk olarak Hazreti Ebubekir dönemi. İç karışıklıklar bastırılmıştır. Kur'an-ı Kerim toplatılarak kitap haline getirilmiştir. Arap Yarımadası dışındaki ilk fetihler bu dönemde yapılmıştır ve Bizans İmparatorluğu ile Yermük Savaşı gerçekleşmiştir. İkinci olarak Hazreti Ömer dönemine bakarsak Sasani Devleti'ne son verilmiştir. İran, Irak, Mısır ve Suriye Hazreti Ömer döneminde fethedilmiştir. Adaletli bir yönetim anlayışı benimsenmiş ve bu dönemde hicri takvim hazırlanmıştır. Üçüncü Halife Hazreti Osman. Kıbrıs Bizans İmparatorluğu'ndan alınmıştır. Rodos adası fethedilmiş ve Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak önemli merkezlere gönderilmiştir. Son halife Hazreti Ali dönemi. Devletin merkezi Küfe şehri olmuştur. Müslümanlar arasında görüş ayrılıkları ve çatışmalar çıktığından fetihler bu dönemde yavaşlamıştır. Ardından gelen arkadaşlar Emeviler dönemi. Emeviler Arapları üstün gören ırkçı bir politika uygulamışlardır. Arap olmayan unsurlara değer verilmemiş, bu durum İslamiyet'in yayılışını da yavaşlatmıştır. İpek yolu üzerindeki Kaşgar ve Balasagun fethedilmiş, bu durum Emevilerin ticareti geliştirmek istediklerini göstermektedir. İslamiyet Avrupa'da yayılmaya başlamıştır. Halifeliği babadan oğula geçirmişler ve saltanata dönüştürmüşlerdir.
Ardından Abbasiler dönemi. Emevilerin uyguladığı Arap ırkçılığı terk edilmiş, her ulusa eşit ve adaletli davranılmıştır. Türklere çok değer verilmiş ve Türkler devlet yönetiminde, orduda önemli görevlere getirilmişlerdir. Türklerin yaşaması için Samarra adı verilen kentler kurulmuştur. Ve Bağdat'ta Darül Hikme Medresesi kurulmuştur. Medrese kurmaları da arkadaşlar Abbasilerin eğitime ve bilime önem verdiklerini göstermektedir. Arkadaşlar buradaki haritada da İslamiyet dönemindeki fethedilen yerler gösterilmiştir. Öncelikle Hazreti Muhammed dönemi, ardından dört halife dönemi, Emeviler dönemi ve Abbasiler dönemindeki yapılan fetihler haritada belirtilmiştir. Etkinliğimizi birlikte yapalım. Verilen bilgilerin ilgili olduğu dönemi belirtiniz. Öncelikle kan davalarının yaygın olduğu dönem arkadaşlar İslamiyet öncesi dönemdir. Adalet ve eşitliğin önem kazandığı dönem ise İslamiyet sonrası gerçekleşmiştir. Kadınlara ve kız çocuklarına önem verilmezdi. Bahsedilen dönem İslamiyet öncesi dönemdir. Arap Yarımadası'nda siyasi birliğin sağlandığı dönem ise İslamiyet sonrasına denk gelmektedir. Putlara tapmanın yani putperestliğin yaygın olduğu dönem İslamiyet öncesi dönem. Zenginin fakire yardım ettiği dönem ise arkadaşlar İslamiyet sonrası zaman dilimidir. Etkinliğimizi birlikte yapalım. Verilen bilgilerin numaralarını ilgili olduğu dönemin kutularına yazınız. İlk olarak Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi Hazreti Ebubekir dönemine denk gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılarak önemli merkezlere gönderilmesi ise Hazreti Osman döneminde yapılmıştır. Hicri takvim bu dönemde hazırlanmıştır. Bu da arkadaşlar Hazreti Ömer dönemindeki yeniliklerden biridir. Müslümanlar arasında görüş ayrılıkları ve çatışmaların çıktığı, fetihlerin azaldığı dönem ise Hazreti Ali dönemidir. Suriye, Filistin, Kudüs, İran'ın ve İrak'ın fethedildiği dönem arkadaşlar yine Hazreti Ömer dönemidir. Arap olmayanlara karşı ırkçı bir politikanın sürdürüldüğü dönem ise Emeviler dönemi olacaktır. Dört halife döneminin ilk halifesi Hazreti Ebubekir. Dört halife döneminin son halifesi ise Hazreti Ali'dir. Irkçı tutumdan uzak durulmuş, eşitlik ve adalete önem verildiği dönem arkadaşlar Abbasiler dönemidir. Halifeliğin saltanata dönüştürüldüğü dönem yine Emeviler dönemi olacaktır.
Türklere önemli görevler verilmiş ve Türkler için Samarra şehrinin kurulduğu dönem arkadaşlar Abbasiler dönemine denk gelmektedir. Etkinliğimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Arkadaşlar, devamında gelen konu değerlendirme testini ve ardından gelen yazılı soruları etkinliklerini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi altıncı sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan tamamlayabilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.